Arkadaşlar merhaba. Şu anda Safranbolu Hıdırlık Seyir Tepesi'ndeyiz. Burası girişi. Size kuş bakışı Safranbolu'yu göstereceğim. Arkadaşlar. Safranbolu evleri. Rüzgar var. Şöyle ben gösterebildiğim kadar.
Ben de arkamda. Çıkabilecek misin? Hayır.
Belden yukarısı.
Yana.
Şöyle şeydeki gibi abla. Nişanındaki gibi Berat abiye bak saçları.
Aynı Şirince'ye benziyor evler. Karşıda şanlı Türk bayrağımız dalgalanıyor. Buranın çok güzel bir çarşısı var. Esnaflığı güler yüzlü. Gerçekten güzel yani. Gezilip görülmesi gereken bir yer. Safranbolu. Bakın camisi de var. Tarihi bir cami. İleride gördüğünüz yerler yeni yerleşim yerleri Safranbolu'nun. Burası eski Safranbolu. Böyle devam edelim.
Of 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 kızım. Yazamazsın dedim ya.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aa, arabaya geliyor.
Suyu almadım yanıma. Almadım suyu yanıma.
Geldiğiniz zaman mutlaka bu seyir tepesine gelin. Belediye işletiyor. Kafeteryası, çaylar, kahveler, meşrubatlar ucuz. Belediye kendisi işletiyormuş. Giriş ücretli. Giriş ücreti 3 lira. Bu seyir tepesine. Arkadaşlar, Safranbolu tepeden harika gözüküyor. Burası da oturma yerleri. Şöyle tepenin içerisini de göstereyim. Bakın, doğa harikası bir yer. Devam edelim gezmeye. Ben de sizlerle beraber geziyorum. Aşağıda zannedersem türbe var aşağıda. Burada oraya da bakacağız. Evet arkadaşlar, bak gördüğünüz üzere harika. Karşıda gene bayrağı. Maşallah ezan okunuyor. Ağaçlar var. Şansınıza şu anda ikindi ezan okunuyor. Bakın. Harika bir Safranbolu. Çok merak ediyordum ben. Allah nasip etti. Safranbolu'ya geldik. Şöyle gezelim. İçeri tarafa da gidelim.
Evet arkadaşlar. Harika. Güzel bir yer. Bir de arka tarafa bakalım. Arka tarafa bakalım arkadaşlar. Şöyle sizler için geziyoruz. Bakın. Şöyle göstereyim. <clears throat> Tarihi evler. Ağaçlar tabi yeşillik bir yer burası. Ağaçların arasından şöyle sizlere Safranbolu'nun eski evlerini göstereyim. Harika. Yemyeşil bir yer. Tabi insanların belgesellerde gördüğü zaman şeyi kafalarında belli bir kalıp oluşturuyor. Diyeceksiniz ki senin hayal ettiğin gibi bir Safranbolu mu? Benim hayal ettiğim gibi bir Safranbolu değil ama güzel. Yani güzel. Güzel. Burası harika. Burada da bir sizlerle beraber ben de bakıyorum. Tabii çekim bittikten sonra daha kapsamlı, daha detaylı bakacağım. Çekimler kötü olabilir. Kusura bakmayın. Ben profesyonel bir gezgin değilim. Bakın arkadaşlar, buradan çok güzel gözüküyor harbiden. Biz gündüz gezdik. Gezdik ama tabii insan buradan tepeden bakınca daha böyle kafasındaki şeyler oturuyor. Bakın aşağısı burası çarşı. Gördüğünüz yerler. Güzel. Şurada en uç noktaya gidelim. Oradan da. Allah. Arkadaşlar karşıdaki yer herhalde Kervansaray. Tarihi camiler var. Benim gördüğüm kadarıyla 3 tane burada tarihi cami var. Bak. Şu 4 tane. Şu ana kadar 4 tane gördüm. Çok birbirine de çok yakın. Herhalde şu bizim dönemimizde. Şu diğerleri de yukarıda görülenler de Osmanlı dönemi herhalde. Çünkü buranın mimarisi biraz bizim mimariye benziyor.
Burası en son nokta. Geldik. Evet, buradan da harika bir manzarası var arkadaşlar. Bakın aşağı, demek ki buralara araba çıkıyor. Şöyle göstereyim. Harika. Ağaçların içerisinde. Evlerin bahçesindeki ağaçlar daha da bir güzellik katmış yani. Yeşillik olmasaydı bu evler bu kadar belki güzel görünmüyor olabilir. Yeşilliğin içinde eski evler, tarihi evler. Arkadaşlar karşıda evlere de bakın. Şurada çekimde gözükecek mi bilmiyorum. Herhalde orası bir otel, pansiyon gibi bir şey. Oranın bahçesine bilmiyorum ne olduğunu. Yanlış bir yorum da yapmak istemiyorum. Uçak var bakın orada bahçede. Çocuk parkı da var. O gerçek bir uçak koymuşlar. Belediye mi koydu yoksa işletme sahibi mi? Özel bir yer mi bilmiyoruz. O tarafa gitmedim çünkü ben. Onu da bir bakarız yani. Nedir ne değildir diye. Böyle ağaçların içinde güzel. Karşıda tepede mezarlık var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben güneşten dolayı şu anda çekimi görmüyorum. Neyi çektiğimi de görmüyorum. Çünkü yansıma yapıyor. Bakın şöyle göstereyim. Harika eski evler. Bir de Safranbolu'nun evleri bakımlı evler. Yani tadilat görmüş bakımlı evler. Öyle çok eski ev fazla yok. Hepsi de güzel. Evet arkadaşlar. Safranbolu'ndan size merhaba dedik. Safranbolu maceramız devam ediyor. Geldik, sizler için de bir çekim yaptık. Umarım beğenirsiniz. Safranbolu'ya bu tarafa yolu düşen, Karabük tarafına, Bolu'ya yolu düşen mutlaka uğrasın. Karabük'te biliyorsunuz bizim demir çelik fabrikalarımız var.
Değerli bir şehir. Karabük'le arası zaten 5 dakika Safranbolu'nun. Safranbolu merkezden bu tarihi eski yerleşim yerleri arası da 2 kilometre falan. <clears throat> Yani yolunuz düşerse gelin görün. Ben gittim gördüm arkadaşlar. Gittim gördüm kanalından size kucak dolusu sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.